Sevgili arkadaşlar, herkese merhabalar. Bugün gene yeni bir budama günüyle sizlerle birlikteyiz. Şimdi burada yanlış budamanın nasıl yapıldığını ve yanlış budamayı nasıl doğru budamaya çevireceğimizi anlatacağız sizlere. Bu ağaç, dikkat ettiyseniz şurada birkaç tane dallanma bırak, bırakılmış zamanında. Dallanma nereden başlar? Bir diz mesafeden başlar. Şimdi hiç bilmeyen biri bile, göz hesabı yapamayan biri bile şöyle dizini koysun kökün dibine. Bak dizi nereye geliyor? Bir diz mesafeden başlar. Tam bunları, bu, bu, bunu, bunu, bunu hepsini bırakacağız. Şu aşağıdakileri almak zorundayız. Çünkü neden? Bakın şu sağ tarafta yoğun, yoğunluk dallanma olduğu için ağacımız kendini sol tarafa yatırmış. Neden? Vitamin ısı kaybından, güneş göremediği için, güneşe meyillendiği için ve ortada dallanma kalabalığı olduğu için havasız kalıyor. Nerede hava, nerede güneş, bitki kendini oraya yatırır her zaman. Şimdi kesime başlıyoruz. Evet, az önce anlattığımız gibi şu dallardan kurtuluyoruz. Bu dallardan kurtulurken şöyle anlatayım ben sizlere. Kesimi mümkün olduğunca bakın şurada bir çizgi bulunmakta. Her dalda vardır. Her dalda vardır. O çizginin olmadığı yer yoktur. Neden? Ağaç sana kendini anlatıyor aslında. Diyor ki bak diyor, beni bu çizgiden kes diyor. Ben sürgün çıkarmam bu çizgiden kesersen diyor. Daha hızlı toparlanırım diyor. Yani Cenab-ı Allah öyle güzel yaratmış ki yeter ki birazcık araştıralım, birazcık öğrenelim. Geri kalan her şey çorap söküğü gibi kendiliğinden geliyor. Şimdi tam bu çizgiden vuracağız. Tam çizgiden kes, keseceğimiz zaman şuna dikkat etmemiz lazım. Tek parça halinde kesmemiz lazım ağacı. Çünkü tek parça halinde kesmezsen orada çatlaklar oluştu mu Larvalar oluşuyor. Yumurtalar bırakılıyor oraya sinekler tarafından. Larvalar oluşuyor. O larvalar zaten ağaç kurdu vesaire diyerek veyahut başka bir hastalık, bakteri yerleşiyor oraya. Ağaca her türlü zararı verebiliyor. Evet, izninizle şimdi başlayalım. Alttan da biraz destek veriyoruz ki birdenbire kırılıp ağaçtan, gövdeden parça koparılmasın, çatlaklar oluşmasın. Sağ elimle yukarı, hafif doğru yukarı doğru ittiriyorum. Gördüğünüz gibi cam gibi bir kesim gerçekleştirdik. Şimdi ağacımızın şekline tekrardan bakıyoruz. Ağacın şekli daha hoş gözüktü. Şimdi ağaç sola doğru yattığı için zamanla sağa doğru kendini çekecek.
Şimdi gelelim diğer geri kalan kısımları kesmeye. Şimdi bu bir Edremit cinsi ağacımız. Bunlar da sık sürgün verme huyları vardır. Zeytincilik yapanlar bilir. Kendilerini çok sık kapatır içlerini. Kimi yerlerde köreltme yapacağız, tepelerini keseceğiz. Kimi yerlerde iç, iç açma yapacağız. Bakacağız ağacın durumuna göre. Kimi yerlerde da kesilecek dallar varsa onları keseceğiz. Hadi bismillah başlayalım. Şimdi zamanımız kısıtlı. Akşam saatlerinde olduğumuz için biraz acele ediyorum. Çünkü güneş kayboldukça hava soğuyor buralarda. Efil efil esiyor. Şimdi makas olsun veyahut testereyle budama olsun fark etmiyor. Keseceğiniz dalı şöyle kesmeyin. Böyle hiç kesmeyin. Ya da şöyle dipten ke- kesmiş gibi yapıp birazcık bırakmayın. Tam dipten sıfıra sıfır bakın. Bu ince dallarda da kesim çizgileri mevcut. Dikkat ettiyseniz. Bütün ince dallarda kesim çizgileri mevcuttur. Rabbim öyle yaratmış, öyle güzel yaratmış ki biz kullar yanlış bilgiden ağacı çok güzel günlere getirmek varken, çok güzel şekle koymak varken yıpratıyoruz, yoruyoruz ağacı. Şimdi budamamızı yapmaya devam ediyoruz. Şimdi bu tarlada susuz tarım yapıldığı için, yani bu, bu zeytinin ağaçlarına yaz aylarında hiç sulama yapılmıyor. Bu yüzden ağacın isteğine göre budama yapacağız. Yazın ne oluyor? Sıcak oluyor. Ağacın içi çok güneş aldı mı yanar. Bakın. Bu yanıkların çoğu, bu siyah lekelerin çoğu ya sıcaktan oluyor veya hava alamadığı için gerçekleşiyor. Ama bu ağaçta sıcaktan oluyor.
O yüzden çok fazla aşırıya kaçmadan biraz hafifleteceğiz tepesini. Kendini biraz toparlasın. Şek-, şeklini şemalini alsın. Yani çünkü fazla budamaya yaptık mı, fazla aşırıya kaçtık mı budamada çok güneş alır içi. Güneş aldı mı da çok fazla su kaybı yaşar ağacımız. Su kaybıyla birlikte hastalıklar baş gösterir veyahut direkt kendini kurumaya alır. Kurur ağaç gider. Yazık günah. Bundan ötürü her ağacın dilinden anlamaya çalışmamız lazım. Şunu unutmayın. Sen kendi istediğin gibi değil, ağacın istediği gibi budama yapacaksın. Senin ne istediğin önemli değil. Ağaç senden ne istiyor, ne yapmanı istiyor. Zaten ağaç anlatıyor sana. Diyor bak benim bu derdim var, şu derdim var. Beni böyle yapacaksın diyor. Beni şöyle keseceksin diyor. O dalımı kes, bu dalımı bırak diyor. Mühim olan anlamak. Bu işte olan bilir, olmayan da yavaş yavaş öğrenir zaten bu işi. Yeter ki birazcık ilgi, birazcık merak, birazcık da uğraş gerekir. İnan zeytin işi bayağı zevkli iş, zeytincilik. Budama işi olsun veya tarla seninse zeytinini ek, bakımı olsun. Bir ilgilendin mi inan zaman, vakit nasıl geçiyor anlayamıyorsun.